Ben Şule. Bülent Bey hepiniz tanıyorsunuz değil mi? Sakarya'mızın insanlarımıza dokunan, hayırlı işlerde bulunan çok beyefendi bir dostumuz. Ve onun da konuşmalarını dinleyeceğiz. Sahneye almadan önce büyük bir alkış bekliyorum Bülent Bey için. Evet Bülent Bey, bu organizasyon için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Devamı zaten gelecek.
İnşallah.
Fikirlerinizi bir alalım.
İnşallah. Ee, şöyle söyleyeyim. Gönül Elçileri Sosyal Yardımlaşma Derneği olarak bizim derneğimiz Hızırtepe'de. Elimizden geldiğince insanlarımızın yaralarına merhem olmaya çalışıyoruz, dokunmaya çalışıyoruz. Ee, onun dışında ayda bir kere sosyal etkinlik yapalım diyoruz. Onları bir araya getirelim. Onlarda bir farkındalık oluşsun diyoruz. Bugün de buradayız. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bülent Bey'i çok seviyoruz. E, görüyorsunuz, biliyorsunuz çok etkinlikler yapıyor kendisi. Ve devamı da gelecek. En son Çanakkale gezimiz olmuştu. Çok muhteşem geçmişti. Bundan sonra da e, çeşitli faaliyetlerde hep birlikte olacağız. O yüzden Bülent Bey'i kaybetmeyelim, değerini bilelim. Kendisi gerçekten çok kadim bir dosttur.
Sağ olun. Sağ olun.
E, herkese dokunmasını çok iyi bilir. Bizim medarı iftiharımızdır.
Allah razı olsun.
Tekrar büyük bir alkış bekliyorum ve yerini alıyorum.
Arkadaşlarım sizi de alayım. Evet, dernek yöneticilerimiz.
Evet, e, Bülent Bey'in yanında olan dernek yöneticileri, hanımefendilerimiz de burada.
Buyurun gelin gelin.
Şöyle yanıma alabilir miyim? Mikrofon fazla uzamıyor. Evet, kanatsız melekler diyorum ben kendilerine. Hayriye Hanım'dan başlayalım. Hayriye Hanım, sizin de düşüncelerinizi alalım. Bu etkinlik için, e, Bülent Bey için neler düşünüyoruz efendim?
Bülent abi benim zaten köylüm. E, uzun yıllardır tanışıyoruz. dört beş yıldır da beraber yol alıyoruz. Çok memnunuz. Allah utandırmasın diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Evet, sizi de bir dinleyelim. Kanatsız melekler diyorum her zaman. Gel canım şöyle, mikrofon uzanmıyor.
Nilüfer Şentürk, e, Bülent abimizle tanıştık. Güzel projelere imza atıyoruz. Kısa sürede olsa güzel şeyler yaptık.
Evet.
Devam.
Çok hayırlı işler yapılıyor.
Çok teşekkür ederim.
Evet, sıradan böyle alayım, sizi de tanıyalım.
Evet, ismim Zübeyde, Zübeyde Çokan. Gönül Elçilerindeyiz. Gönlümüz sizlerle beraber. Ee, bu yolculukta yani çorbada tuzumuz oluyorsa ne mutlu. İyi ki varlar, iyi ki buradalar ve iyi ki sizler de buradasınız. Teşekkür ediyorum.
Evet. Evet hanımefendiler şöyle gelin, gelin uzaklaşmayın, fikrinizi alalım.
Yasemin Sözlü başarılarının devamını dilerim. İnşallah. Diyecek.
Evet, sizi alalım, buyurun.
Ben Melek Aydemir.
Oldum. Ee, Bülent abi işte
Bu konvoya katıldınız.
Evet, evet. Katıldım. Bakalım hayırlısı her şeyin.
İnşallah.
Bakalım bu kadar.
Teşekkür ederiz. Hanımefendi sizi de alalım son kez.
Yeni tanıştığımıza rağmen çok memnun kaldım. Başarılarınızın devamını dilerim hep birlikte inşallah.
Allah razı olsun.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi ekip sağlam. Kadının olduğu yer her zaman kuvvetlidir, güzeldir. Bülent Bey'in kanatsız melekleri. Bir kez daha alkışlar mıyız efendim?
Gel gel.
Evet, şöyle toplu bir fotoğraf da alalım.
Her şey, şey melek.
Şu ön tarafa masanın önüne gelin.
Şöyle gelin.
Yok, burada pasta keseceğiz ya.
Ya toplu fotoğraf alayım, pasta kesersiniz. Pasta keseceğiz değil mi?
Şöyle geç ortaya alalım. Siz de bayanlar da şöyle yanlarına.
Ortaya, Bülent Bey ortaya.
Ortaya alalım Bülent Bey, sizi ortaya alalım.
Bülent abi otur ortamıza. Ah gene gitti ya.
Efendim bakıyoruz. Ya.
Buradan. Berna Sakallıoğlu'nun bugün doğum günü, ona sürpriz yaptı. Ve sahneye bir alalım arkadaşımızı. Bugüne özel Bülent Bey'in programında. Evet. İki doğmuş, on sekiz yaşımıza girdik değil mi? on sekiz. Şöyle alalım Berna Hanım. İyi ki doğmuş. Evet, müziğimizi alalım.
Toplu alalım arkadan. Arkaya alalım.
Gel, arkaya dön, pasta. Doğum günün kutlu olsun. Bıçak alabilir miyiz? Bıçak alalım lütfen.
Abi girsene, fotoğraf alacağım da.
Hep beraber.
Bakıyoruz.
Hep beraber.
Bakıyoruz.
Nice yılların olsun.
Abi oraya baksana.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Biraz sonra pastanızı yiyin. Tamam. Evet, programımız başlayacak. Bülent Bey'in bir ricası var. Buyurun efendim.
Buyurun. Bacım.
Erzincan'dan Kerman'dan tello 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 can, yar gelir oynamaktan tello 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 can, kızı parmağım ağırmış tello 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 can, zil çalıp oynamaktan tello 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 can, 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 yar tello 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 can, vay tello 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 can. Malatya'dan Sivas'tan tello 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 can, yar gelir oynamaktan tello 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 can, kolumda can kalmadı tello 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 can, gel çalıp oynamaktan tello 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 can, tello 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 can, tello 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 can, tello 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 can, tello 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 can.
Erik sana gevrektir, erik sana gevrektir, amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, yavur kızı naziktir, amanın değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller, eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller, eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Eller oynasın, diller kaynasın, eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Akşamız çay başında işinle, ağlarsın gözündeki yaş ile. Al mendil sil gözünün yaşını, ne olur bir kere de sevdim de. Akşamız çay başında işinle, ağlarsın gözündeki yaş ile. Al mendil sil gözünün yaşını, ne olur bir kere de sevdim de. Canım benim alırım gözü kırpmadan, bir sağa bakın, bir sola bakın, kimsecikler olmasın yarime yakın. Yarın aşkına döndüm şaşkına, gelin de kurtarın ne olur Allah aşkına. Canıma değsin. Hazır mıyız? Son iki, üç, dört. Erik sana gevrektir, erik sana gevrektir, amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, yavur kızı naziktir, amanın değmeye Gelmez, gelmez. Aman oynasın, eller diller kaynasın, diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Eller oynasın, eller diller kaynasın, diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler. Eller oynasın, diller kaynasın, eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
Kızları gelen çiçekleri, çalayım kemençeyi, onun yanı geçleri. Karadeniz kızları gelen çiçekleri, çalayım kemençeyi, onun yanı geçleri. Bir canımı verip arayıp da sonra şenledelim yaylayı, herkes girsin horona. Burelleri ellere, yapalım cümlelere, bir daha alkış edelim horona girelere. Burelleri ellere, yapalım cümlelere, bir daha alkış edelim horona girelere. Şimdi gel. Bu canım kurban olsun sözlerinde durana, hani ya benim yarım, o da girsin orana. Bu canım kurban olsun sözlerinde durana, hani ya benim yarım, o da girsin horona. Oy benim sevdiceğim, sana ne diyeceğim? Dünyaların güzeli, emaramda çiçeğim. Bu elleri ellere, yapalım cümlelere, bir daha alkış edelim horona girellere. Bu elleri ellere, yapalım cümlelere, bir daha alkış edelim horona girellere.
Koydu da karışım. Seni gidi alınmaz, cilvesine doyulmaz. Seni gidi oynat yar, Ankara'da bulunmaz. Ay para para, ateşte düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu, kız yalvara yalvara. Amanın amanın. Kır kaşınları. Hayda. Güvercin uçmayı, kanadını açmayı. Ben yandım oyundan ayrıldım. Kurtulamazsın benden, aman aman İzmir'e kaçmayı. Deniz tuzsuz olur mu? Ah dedi tuzsuz olur mu? Ben hocaya karıştım, yiğit sonsuz olur mu? Aman para para, ateşte düştü şalvara. Ağzım dilim kurudu, kız yalvara yalvara. Vay vay!